Evet, öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi de resmi ortaokullar ve İmam Hatip Ortaokulları arasında düzenlenen Cumhuriyet'in Yeni Yüzyılı konulu şiir yarışmasında dereceye giren Kahramanmaraş Çobanbeyli Cumhuriyet Ortaokulu 5. sınıf öğrencimiz Hanife Emir Karaoğlan, Ordu Şehit Şener Karadere Ortaokulu 8. sınıf öğrencimiz Tuğba Yılmaz, Rize Hasan Sağır İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf öğrencimiz Sabri Balcı, Mansiyon ödülü için Aksaray Şeyh Edebalı İmam Hatip Ortaokulu 8. sınıf öğrencimiz Ayşe Betül Dokgöz sahneye davet ediyoruz.
Cumhuriyet güneşi açsın gülen yüzlerde, bağımsızlık bayrağı dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız, parlayan yıldızımız, sonsuza dek özgürce dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız, parlayan yıldızımız, sonsuza dek özgürce dalgalansın göklerde.
Şimdi de resmi ortaokullar ve İmam Hatip Ortaokulları arasında düzenlenen Cumhuriyet'in Yeni Yüzyılı konulu kompozisyon yarışmasında dereceye giren Zonguldak Kasımlı Ortaokulu 8. sınıf öğrencimiz Zeynep Begüm Özsoy, Konya İsmet Şen Ortaokulu 6. sınıf öğrencimiz Ali Arana Aslan, Çanakkale Hüseyin Akif Terzioğlu 7. sınıf öğrencimiz Ataberk Güner, Mansiyon ödülü için Balıkesir Çiğdem Batu Bey Ortaokulu 6. sınıf öğrencimiz Aybala Gökçe Yıldız sahneye davet ediyoruz.
Cumhuriyet güneşi açsın gülen yüzlerde, bağımsızlık bayrağı dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız, parlayan yıldızımız, sonsuza dek özgürce dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız, parlayan yıldızımız, sonsuza dek özgürce dalgalansın göklerde. En çok sevdiğim 101. yılında en güzel emanetim sen benim en çok sevdiğim 101. yılında en güzel emanetim. Lay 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 lay.
Orada geldiğim röportaj çağırdılar.
Evet, dereceye giren tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Ve şimdi Sayın Bakanım, müsaadenizle toplu fotoğraf çekimimiz olacak öğrencilerimizle.
Emir öne çık Emir. Azıcık öne çık Emir. Akıllı olacak. Emir ah çağırdı. Ha, ha, öne çık kurban olsun ana. Gel diyor Uhud'da. Var var sen de var hadi. Uhud'a diyor.
101. yılında en güzel
Bu tarafa.
Öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz ve kendilerini yerlerinde ağırlamak istiyoruz. Ve Sayın Bakanımızı kısa bir sürede sahnede kalmalarını arz ediyoruz. Şimdi de teşekkür plaketlerini almaları üzere Gazi Üniversitesi'nden akademisyenlerimiz Profesör Doktor Meliha Yılmaz, Profesör Doktor Hüseyin Elmas, Doçent Doktor Kerim Laçin Bey sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Plaket mi verdiler bana? Kime veriyorlar?
Bağımsızlık bayrağı dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız, parlak yıldızı, dalgalansın göklerde. Bu bizim bayramımız.